İçinde çok büyük bir sıkıntı var, galiba biz öleceğiz.
Lan Bekka'nın yanında. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Gece üçte My Talking Tom Friends oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar siz çok seviyorsunuz. Ben de yoğun istekler üzerine her gün çekiyorum bu videoları. Yani her gün derken de siz iki günde bir olarak görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda çok saçma bir matematik hatası yapmışım. Yani matematiğim zaten sıfır. Orası belli oldu artık. Neyse neyse bunları hiç uzatmıyoruz. Altta çıktığı gibi Instagram hesabımı takip edin. Cihat Memiş bir video attıktan sonra Instagram'ı takip eden üç kişiyi geri takip edeceğim. Gerçekten bu fırsat kaçmaz ya. Haftada yirmi bir kişi. Geçen yirmi üç dedim yanlışlıkla. yirmi birmiş o. Neyse o zaman lafı fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. Oh acıkmışlar. üç kişi acıkmış. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hemen yemeklerini yedirelim. Aa hiçbir şeyimiz yokmuş ha. Ucuz bir şeyler alalım. Bir tane peynir. Hmm, bir tane hamburger. Bir tane muz. Bir de meyve mi alsam? Meyve zaten muz olarak aldım. Dur o zaman iki, iki tane daha hamburger alayım. Bir, iki. Ulan para kalmadı. Bir dakika, gerçekten para kalmadı mı? Bir saniye. Nerede gözüküyor lan paramız? Neyse dur. Yemenizi yiyin aslanlarım. Oturun. Lan oğlum oturun dur. Hepinizi kaldırdım yanlışlıkla. Otur. Bu sana. Hmm, bu sana. Bu sana. Ha, tamam kalkın. Oha doymamışlar. Bu sana. Sen doydun. Sen de doydun. Daha eksiğimiz var ya. Para kalmadı bu bro. Aga beşe de son bunu aldım. Bu da doysun. Bu sırayı tamamen bitirelim. Heh, siz kalktınız. Tamam hemen ilgileniyorum sizlerle. Bir saniye canım benim. Havuzda çarpışma. Aynen buna girelim bence. Paraya ihtiyacımız var. Arkadaşlar çok kötü durmayın. Paraya ihtiyacım var. Tabii ki de bu oyun olarak. Evet oyunculuğa bekleniyor. Oyunculuğa. Niye konuşamıyorum lan ben bugün? Şunu atayım bir. Gel la buraya. Hop. Oy hayır ya. Ulan bir kişi attım sonra düştüm ya. Düşmeye doyamadım. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Çok yaklaştım çok yaklaştım. Lan niye konuşamıyorum ben? Bir anda yoruldum. Ah. Gel gel gel. Bu maymuna çok tilt oldum oğlum. Bak ikidir sen atıyorsun beni. Lan dur düşeceğim. Hayır hayır hayır. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Hayır hayır hayır. Lan gidiyorum gidiyorum. Aa dur burada çok büyük kavga var. Lan. Bak şerefsiz maymun ikidir beni atıyor ya. Oğlum ne alıp veremedim var lan benle. Ah be. Çok sinir oldum ben buna ya. Tom yerine başka bir şeyle mi oynasam acaba? Başka bir karakterle. Sadece bir tavsiye tabi. Kaybol lan. Oğlum bak maymun. Maymun seni ben atacağım. İki. Gel buraya. Gel seni de maymun olarak atayım bir daha. Gel gel gel. Hop. İki kişi daha attım. Oy kaç oldu? Dört vurdum herhalde. Hop beş.
Sen de git lan. altı. Gel lan buraya. Oha! yedi kişi attım. Son anda ben de düşüyordum. yedi kişi attım oğlum. on kişilik zaten lan. üç kişi kaldı. Biri de benim zaten. iki kişi kalmış sona. Oha! Bela attım, bela bela. Bela mıyım neyim be? Maymun. Sana tiltim oğlum. Sadece senin üzerine oynayacağım bundan sonra. Hayır hayır, beni değil, beni değil, beni değil. Kaybol. <gasps> Şerefsiz maymun. Bu renkli maymunlar ya, bu da bitti. Sen de göreceksin oğlum, bekle lan. Tom'u değiştireyim bir. Arkadaşlar bir oyuna girelim diyoruz. Sürekli reklam, sürekli reklam. Aa, burada sadece simit değişiyormuş. Oğlum bizim simidimiz varmış lan. Donutlu mu olsun acaba? Donut. Donut Trump. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Arkadaşlar bu arada bak, videoyu buraya kadar izleyenler like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenleri anlamak için e, yorumlara şey yazıyoruz. Bir saniye, hemen düşünüyorum ne yazacağımızı. Havuzda çarpışma. Aynen, yorumlara havuzda çarpışma yazın bence. Ben direkt anlarım, o yüzden herkese kalp atarım. Dur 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 maymun gel buraya. Sana çok tilt oldum oğlum. Git lan. Git lan. Oğlum üç kişi kaldık zaten. Ben niye ortada kaldım? Bir dakika, bunlar kapışsın, bir izleyeyim bunları. Bana bulaşma. Lan düşmedi. Hayır beni değil, beni değil. İkisi birbirine attı bana çarparak. Sona doğru iki kill aldım yani. İki leş. Güzel ya. Evet şimdi balıklı. Balıklı göl. Aa direkt yanımda maymun var. Şerefsiz bak benim üzerime oynuyor bak bak. Bak hareketleri. Hayır. Ben gitmem, ben gitmem. Ben gitmem. Gel lan buraya. Şerefsiz maymuna bak, bir tanesi de büyümüş. Oğlum siz akşam mı kesiyorsunuz lan bize? Gel lan buraya. Ay ben düşmem, hayır hayır ben düşmem, ben düşmem, hayır olmaz olmaz olmaz. Hayır hayır hayır. Şerefsiz ya, bu sefer de Hank attı beni. Hank değil lan bunun adı, ben. Oynamıyorum lan. Canımı çok sıktınız oğlum. Girmiyorum lan bir daha bu oyuna. Şunlar acıkmış zaten. Paramız mı var oğlum ya? Oğlum biz ne oldu bir anda sıfırlandık? Kanka sıfır dolarımız var. Kime yeter bu? O zaman ne oynayacağız? Gökyüzü kaykaycısı mecburen. Uhu, Angela ile gökyüzü kaykaycısı. Uhu. Altınlar önemli. Sadece altın toplayacağım. Lan oğlum bak. Papağan çarpma lan bana. Hop. Şu hareketi çok seviyorum ya. Gerçekte de yapabilsek var ya. Aşırı güzel olur. Ay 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 arkadaşlar kafa vurdu. Kafam. Üf kafa Leyla. Ay iki oldu, iki oldu, üç oldu.
Lan önüme geçme ama ya. Orada da önüme çıkmazsın. Hadi para ver bana, para ver. Arkadaşlar iki dakika oyuna gidiyoruz. on tane reklam çıkıyor ya. Kaç paramız oldu lan? Gel gel. Acıkmıştınız siz değil mi? Paramız yetiyor galiba. Gel bakayım. Bir dakika, nasıl ya? Ha, o farklı bir şey. Ulan o altın farklı bir şeymiş. Ana dur, otobüs açıldı, otobüse binelim. Ne oldu lan, hemen karnınız doydu. Evet, bugün nereye gitsek? Bugün puzzle'cıya gidelim. Puzzle'cı. Gerçekte ismim öyle mi bilmiyorum. Bir saniye, aç bunu baba. Yolla ke. Oo, iki tane de şey. İğne galiba. Oo, bir tane hava, iki tane. Oo, Tom Friends kartı. Bu açılır. Aç hocam, ver bir suret. Birinci suretimiz kıyafet. İkinci suretimiz perde. Üçüncü suretimiz o ne? Onu anlamadım. Neyse, onu anlamadım. Onu geç, onu geç, onu geç. Oğlum siz hala açsınız da kanka, para yok, para yok. Şuna devam edelim bir de bakalım. Evet. Tamamlamadığımız resim. Şuraya. Bu buraya. E, bu da buraya. Neyi açtık bakalım? Aa, artı beş şey verdi. Neyse. Aa, Bekka'yı buraya koy bakalım. Ne açtık? Gitarist kankalar. Oo, seksen seksen çok iyi, çok iyi. Paramız yoktu, güzel oldu bu. Hmm. Bu takla atan Ginger buraya. Bu havuzda yüzen Becca buraya. Onlara bakan Hank de buraya. Yes, bir şey daha açtık. Oo, kalpli havuz. Bu güzel, bu güzel. Bu kullanılır hocam. Koy bunu. Bak geri buraya atma ama. Heh. Hepsini tamamladık mı lan? Aa, ikinciyi açtık. Bu çok güzel bir şeymiş ya. Ginger Bey solda da vardı ama. Tom da buraya. Bu Hank. Ha, tipinden anlıyorum ya. Görünüşü yeter. Aç onu da. Akşam yemeği kıyafeti. Aa, silindir şapka. Çok güzel lan bunlar da. Yakıştı ha. Aslan aslan yakıştı. Bir daha gel. Son. Evet, resimde tamamlamak istediğimiz. Lan dur, sayfa geçti, sayfa geçti. Dur dur dur. Dur. Aa, oraya atıyor otomatik. Anladım. Bu buraya. Sen buraya. Sen nereye? Aa, sen diğer tarafın şeysin ama. Sen de diğer tarafın. Sen de yemek. Ha, kartımız yok, anladım. Onlar kartla oluyor. Ben de diyorum niye direkt sağ tarafa attı. Pembe pencere, modern mutfak. Oo, mor yemek takımı. Kalpli fayans, maşallah. Hepsini deniyoruz.
Pembe buraya. Bu pembe mi lan? Neyse. Pek alakadar etmez beni. Modern mutfak. Ha, böyle değişiyor. Okey. Bu da güzel. Mor masa. Mor menekşe. Tamam, bu da güzelmiş. Arkadaşlar bu reklamlardan çektiğimiz nedir bizim ya? Gelin lan gelin, hadi paramız var, yemek yiyin. Otur otur. Ye lan ye. Yeni yemek takımında. Yemek masasında. Evet. Ne alalım moruk size? Lan yiyin işte şu beşliklerden ya. Bir de size pahalı mı alacağız lan? Ye lan şunlardan. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Lan ye. Sen doydun mu? Oh be, hepsinin karnını doyurduk, kurtulduk. Ana, uykuları geldi lan. Bu bir. Senin uykun var mı? Senin de uykun var. Ulan hepsi uyuyor ya. Ne oluyor oğlum size, bir anda bayıldınız? Bu zaten önünü göremiyor. Sen gel, sen gel. Sen gel, seninle sohbet edelim. Gel. Do do. Hep aynı şarkı ya, sende var ya, bir sus lan. Bir de beni taklit ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun ha. Bak. Hey Angela, nasılsın?
Sanırım şu an tehlikedeyiz çünkü çok kötü hissediyorum.
Aga bir saniye, ne oldu lan? Çok kötü hissediyorum diyor, bir dakika. Hepsinin mi uykusu var? Bir bakmam lazım. Başkalarına da sormam lazım. Arkadaşlar şimdi kaldırıp telefonu fırlatacağım ya. Yeter ya, bu reklamlar bıktırdı beni. Oğlum biriniz yansın lan. Şş Tom. Şş Tom. Kalk lan. Açtım uykusunu. Gel gel gel. Oğlum sıkıntımız var lan. Uyumanın derdi mi şu an? Zamanı mı? Derdi nereden çıktı? Hey Tom, nasıl hissediyorsun?
İçimde çok büyük bir sıkıntı var, galiba biz öleceğiz.
Oğlum ne oluyor lan size? Ne alaka? İkisi de böyle, ne oluyor lan? Dur lan, sen de beni taklit etme, şu an zamanı değil. Bak bir de şarkı söylüyor orada ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Bir tehlike var falan dedi. Bunlar ne lan? Aa. Ne alaka lan? Fotoğrafları niye yeniden çekiyoruz biz? Ya da o anı görüyoruz. Aynen. Aa, son fotoğraf eksik. Niye yok lan orada fotoğraf? Neden neden? Aa, bu üçüncünün gelişi. Surprise. Ay ne kadar tatlılar. Aga be. Oğlum üzüldüm şimdi bunları daha çok görünce. Lan senin tuvaleti mi geldi? Gel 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 gel. Koş koş koş. Koş.
Arkadaşlar ikisine de sorduk, çok kötü hissediyorlarmış. İçinde bir sıkıntı varmış. Ne oluyor oğlum, bir tehlike falan mı var? Bir dışarı bakayım. Lan! Lan! O ne lan? Lan Bekka'nın yanında. Lan Bekka'yı dövmüş galiba. Bekka'ya bakar mısınız? Lan koş koş içeri, koş içeri.